İyi akşamlar arkadaşlar. YouTube ekranlarınızda sizi selamlamaktan mutluyum. Rahat olun. Bugün doğum günü olanları kutlarım. Bildiğiniz gibi kaçınılmaz bir şekilde yaz sezonu yaklaşıyor. Ve komşularınıza yüzünüz kızarmadan yeterince çekici ve erotik görünmek için bahçe işlerine ve sulama işlerine başlamadan önce düz bir karın hayati önem taşır. Dolayısıyla arkadaşlar, bugünkü bölümümüz sadece yazlıktaki kargalardan korkmaya son vermekle kalmayacak, aynı zamanda tatil beldesindeki Cumhuriyet Caddesi'nde en yakışıklı adam olmanızı sağlayacak. Sadece Cumhuriyet Caddesi'nde değil, Vatan, Millet, Sakarya caddelerinde de. Şaka bir yana arkadaşlar. Aslında bu iş gayet ciddi. Bakın, bu bir karın, bu da kaslar. Ama herkes bunu bilmez. Bazılarında yumuşak ama bu yumuşaklık tabakasının altında yeterince sert bir insan var. Kaslar da var. Bazılarınız daha ince, bazılarınız daha kalın ama herkesin çalıştırmadığı bir yeri var. Hepimiz öyle bir şekilde yapılandırıldık ki her şey dengeli. Ancak belinizi nasıl küçülteceğinizi sizinle konuşmadan önce birkaç dakika içinde bu tür bir metreye, mezuraya ihtiyacınız olacak. Öncelikle bu egzersizi yapmadan önce ve sonra bel çevrenizi ölçeceğiz ve bir test yapacağız ve sonuca şaşıracaksınız. Ama en az birkaç kez abone olun. Herkes ne kadar zayıfladığına bakıyor, siz de bakın, yorumlar bırakın, videoyu beğenin ve herkes ne kadar beğendiğini yazsın. Böyle ölçüm yapıyoruz. Ben de sizinle birlikte ölçüyorum ve sonucu da merak ediyorum doğrusu. Yani bir mazura alıp belimizi ölçüyoruz. Herhangi bir mezura alın ama yerli olsun tabii, Rus yapımı olmalı. İşte birlikte belimizi ölçüyoruz. Nötr bir pozisyonda nefes alıp verme arasında ölçüyoruz. Kaç çıktı? Bakın benim bel ölçümün ne kadar olduğuna bakın, siz de ölçün. Bu arada bana bakmayın, 92 santimetre. 92 santimetre ve şimdi ne yapacağız? Maksimum nefes alın, maksimum nefes alın. Siz de maksimum nefes alın. Ölçtünüz mü? Ne kadar olduğunu? İşte bu 3 rakamı yazın ve şimdi maksimum nefes alın. Tam olarak son nefesinizi alıyormuş gibi.
Ve yine ölçün ne kadar olduğunu. İşte bu üç rakamı yazın ya da bir kağıda ya da yorumlarda yazın. Sohbete tıkayın, utanmayın. Ne isterseniz yazın. Kimse sizi yargılamayacak. Şimdi mezurayı bir kenara bırakalım. Ben de bir rakam yazdım. Nedenini sonra söyleyeceğim. 92 santimetre ve arkadaşlar bakın, karın kası doğrudan altında çapraz karın kasları var ama şimdi bütün hareketlerimiz bir kası ilgilendirecek. Bir kasın nefes alma sürecine nasıl katıldığı ile ilgili. Nasıl nefes alalım ki bu kas da sürece katılsın ya da nasıl nefes alabiliriz ki katılmasın arkadaşlar? Tüm egzersiz seti parmak uçlarınızdan başlar. Parmak uçlarınızdan en uzun saç telinize kadar. Şimdi Boosty web sitesinde tüm egzersizler orada, egzersiz yapın, daha sağlıklı, daha güzel, daha genç olun. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bunları da Boosty web sitesinde sorabilirsiniz. Link açıklamada. Ve bu sorulara bu hafta canlı yayında yanıt vereceğim. Eğer duymak isterseniz, eğer yanıtımı duymak isterseniz bu siteye gidin, sorunuzu yazın, bekleyin, sonra izleyin, dinleyin ve yanıtımı öğrenin. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bağlantı açıklamada. Bir sonraki yayında görüşürüz. Bunu niye söyledim ki? Bu alt kasların hareketi midenin durumunu çok etkiler. Bu kaslar nefes alırken sizde çıkıyor mu yoksa çıkmıyor mu? İşte diyaframınız, solunum kasınız. Bu arada kuşların diyaframı yoktur. Her sürüngenin de diyaframı olmaz. Ama bizim bir diyaframımız var. Bu bir kas, nefes alırken ciğerlerimizin hacmini artırmak için aşağıya doğru böyle gider ve bu şekilde iç basınç artışı oluşturur. Bu yüzden karın buraya doğru çıkabilir. Çünkü iç basınç artar. Burada ciğerler genişler, burada hacim artar. Bunu telafi etmek için burası iner, karın öne çıkar, nefes verirken geri gider. Yani bu tür bir nefes alma şekli erkek karnı olarak adlandırılır ama aslında bu göbeği olan bir insan için yanlış nefes alma şeklidir.
Bu fotoğraftaki nefes alma sürecinin özelliği ne sevgili arkadaşlar? Fark şu. Bakın, nefes alırken diyaframı da aşağı indirdi. Bahçesinde her yıl elma yetişen komşunuz gibi. Sizin gibi 2 yılda bir ve çürük elmalar yetiştiren biri değil. Bakın, onun diyaframı da aşağı iniyor. Sizin var ama onun hiç Colorado böceği yok. Ve onun karın kasları düz değil, öne doğru çıkıntı yapıyor. İşte burada onun da sizin gibi kare şeklinde bel kasları var. Sizin de aynı kasınız var. Ama siz onu nefes alırken kullanmıyorsunuz. O nefes alırken kullanıyor, görüyorsunuz değil mi? Onu gevşetiyor, kası gevşetiyor. Siz kası geriyorsunuz, o ise gevşetiyor. Anladınız mı? Ve bu anlarda işte bu alt kaburga, 12. kaburga nefes alırken hareket etmeye başlar ve aynı şekilde 11. ve dolayısıyla tahmin ettiğiniz gibi 10. da otomatik olarak nefes almaya katılırlar. Ve taze, kırsal, yazlık hava gelir. Derin nefes almayın. Yoksa bir kelebek, böcek gibi bir şeyi de içinize çekersiniz. Hava ciğerlerinize kolayca geçer. Çünkü dörtgen kasınız gevşemiştir. Gerilmez. Peki arkadaşlar, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bel kemiğine kadar gereksiz hareket olmadan nasıl nefes almayı öğreniriz? Belin dörtgen kasının gerilmesi nasıl olmalı? Nefes alırken belin dörtgen kasını nasıl çalıştırırız ki gevşesin? Ve bu kasın rastgele gevşemesi ve çalışmaması nedeniyle midemizin düz kası burada. Peki arkadaşlar, egzersizlerimize başlıyoruz. Hepinizin bildiği gibi vakum egzersizi, nefes verirken maksimum olarak midemizi çektiğimiz, böylece doğrudan omurgaya ulaştığı ve buraya çıktığı ve nefes alırken tam tersine gevşediği ve öne çıktığı bir egzersizdir. İşte bu benzer bir egzersiz ama tamamen farklı. Eğimli bir yerde yapmak daha iyidir. İşte eğiliyorsunuz. Bir yastık üzerinde eğilebilirsiniz. Oturarak da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hadi oturarak yapalım. İşte böyle oturduk. İşte böyle eğildik. Dizlerinize dayanıyorsunuz. Ve nefes verirken işte nefes veriyorsunuz. Nefes veriyorsunuz. Nefes veriyorsunuz. Hala aynı şey. Klasik vakumda olduğu gibi. Nefes verirken midenizi maksimum çekiyorsunuz. Çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Nefes veriyoruz, nefes veriyoruz, nefes veriyoruz, yapıyoruz. Hepsi bu. Nefes verme bitti. Ve şimdi nefes alıyoruz.
Nefes al, nefes al, nefes al. Nefes almayı da sizinle birlikte yaptığımı düşünün. Şimdi görüyorsunuz. Konuşuyorum ve aynı zamanda nefes alıyorum. Nefes alırken konuşuyorum ve nefes alırken midenizi şişirmiyorsunuz. Klasik vakum egzersizi gibi ve onu da çekik bırakıyorsunuz. Yani maksimum nefes almanız gerekiyor. Yani alabildiğiniz kadar nefes alın. Ancak bunu yaparken midenizi de maksimum şekilde omurganıza yaklaştırın. Böylece o şekilde kalsın. Ve aynı şeyi tekrarlayın. Yani tekrar nefes alıyorsunuz. Omurgaya karnınızı daha fazla sıkıştırmaya çalışın. Nefes verin. Hem nefes alırken hem de nefes verirken bu hareketi yapmaya çalışın. Nefes alırken ve nefes verirken onu bulunduğu pozisyonda tutuyorsunuz. Bu hareketi 10 kez tekrar edin. Sonra biraz dinlenin ve tekrar yapın. Ve bu durumda tam olarak belinizin dörtgen kasları çalışır. İşte burada, tam arkada. Onlar daha esnek hale gelir ve artık nefes alma sürecine katılırlar. Ve işte bu alt kaburgalar da nefes almanızda yer alacak. Şematik olarak ne olduğuna bakın. Nefes alıp verirken karnımızı içeri çekiyoruz, değil mi? Peki nereye gidiyor? İşte buraya çekildi. Ve nefes verirken eğer şimdi karın kaslarını gevşetirsek, kare karın kasımız var. İşte burada arkadan gerilir, işte o gerilir ama karın gevşer, onu gevşetiriz ve öne çıkar. Eğer nefes alırken karın kaslarını gevşetmezsek aynı pozisyonda kalırız. Maksimum nefes verme durumunda olduğu gibi bu kare bel kasınızı gevşetmeye zorlar ve bu normalde nefes alırken hareket etmeyen alt kaburganın hareket etme olanağını sağlar. Nefes alın, daha önce hiç kullanmadığınız akciğer bölgelerine doğru, tek bir oksijen molekülü görmeyen yerlere. Başka bir hareket seçeneği daha var. Eğilmeden aynı şeyi yapın. Eğilmeden işte duruyorsunuz, nefes alıyorsunuz, sonra duruyorsunuz. Bu şekilde işte nefes al, nefes al, nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Ve genel olarak aynı şey ama ileri eğilme olmadan. Ve nefes veriyorsunuz. Nefes ver, nefes ver, nefes ver, nefes ver, nefes ver. Karnınız öne doğru çıkmıyor. Nefes al, nefes ver, nefes al, ver. Eğer bu şekilde yapmak zor geliyorsa, karnınızı kontrol edemiyorsanız aynı şeyi dikey bir pozisyonda yapabilirsiniz. Ancak ellerinizle bir şeye dayanmanız gerekiyor. İşte bu egzersizin aşamaları.
Zorluk seviyeleri. Birincisi oturarak oturarak yapıyorsunuz. Daha sonra ikinci seviye, üçüncü seviye, eğimli, üçüncü seviye. Duvarın yanında duvardan destek al. Bu pozisyonda ellerinizle desteklediğinizde karın kaslarını kontrol etmek ve sırt kaslarını rahatlatmak daha kolaydır. Çünkü bir destek olduğunda ellerinizle biraz baskı uyguladığınızda bu pozisyonda karnınızı germe daha kolaydır. Ve üçüncüsü, en zoru, bu desteksiz hareket. İşte burada çok zor olabilir. Bu yüzden oturma pozisyonundan başlamak daha iyidir. Eğer oturmanız gerekiyorsa sadece öyle durmayın. İşte bu egzersizi de yapın. Peki arkadaşlar, araştırmalarımızın sonuçları beklemek zorunda değil. Yani metreyi hiçbir zaman elimizden bırakmadık. Tüm bu sonuçları kontrol etmek için elimizde tuttuk. Antrenmanlarımızın sonuçları ne olacak? Yani oturarak başlamak üzere 10'ar kez 3 set yaptık. Evet ve ölçüyoruz. Şimdi ölçümü tekrar 3 pozisyonda yapın. Birlikte nefes verip bakıyoruz. Tamam, şimdi nefes alıp bakıyoruz. Nefes alırken neden böyle bir hile yaptığımı görüyorsunuz. Nefes alırken kaydetmedim çünkü nefes alırken bir şey değişmedi. Ve serbest pozisyonda da aynı şekilde. Kısacası nefes alma sayısı verme sayısına her zaman eşit ya da daha az olmalı. Yani kısacası bu egzersizden sonra evet bir kez daha ölçerim. Ben de 3 set yaptım. Siz yorum yazarken göremediniz. Bu egzersizi aynı zamanda ben de yaptım. Gördüğünüz gibi 3 hareket sonucunda 88 ve şimdi bir tane daha yapacağım. 75'e düşürmek için bu dumbbellları yarıya indirip gideceğim. İşte bu kadar arkadaşlar. Yeni buluşmalarımıza kadar yorum yapın, beğenin, beğenin. En çok beğeni yapan kişi yarışması düzenliyoruz. En çok beğeni atan kişi ödül olarak doğum günü tebriklerini YouTube kanalının yazarı Anton Alekseev'den canlı yayında alacak. Sporla uğraşan anne babanıza yardım edin. Hoşça kalın.